Efendim, Mardin'in Derik ilçesinde tırla iki aracın karıştığı kazada yaralılara müdahale eden ekiplere bir başka tır çarptı. Can pazarının yaşandığı kazada ilk belirlemelere göre sekiz kişi yaşamını yitirdi.
Kalk ayağa Mardin. Gözlerini kapatma. Bak Kartuklu hala ayakta aslanlar gibi. Kızıltepe yanında gecesini gündüzüne katıyor. Bak Mazıdağ kardeşin sahip çıkıyor tam başucunda. Savur sana sesleniyor. Ölümse senle birlikte ölüm olsun diyor. Ömerli ağlıyor. Senle gözyaşlarını siliyor. Yeşilli, biz birlikte varız diyor. Dar geçit, biz daha ölmedik, buradayız diyor. Nusaybin'de hava sıpi, Kızıltepe Zergan Deresi'ne su akıtıyor. Rab serxwe Dêrika Çiyayê Mazî, kezeba min dişewite. Tu kela berxwedanê ye, Dêrika Çiyayê Mazî. Birayê te Midyatê te tenê nahêle.